Merhabalar, ben Ces. Dying Light'a hoş geldiniz. Bugün bölüm üçü oynuyoruz. Biz hala bu noktadaki işlemi yapamadık galiba. Ben aşağı atlayayım bu. Bu ne? Aa, tipe bak. Aa, buraya çıkmış. Uf. Kafaya patlatmak için kaç kere vurmam lazım? Patladım kafası. <laughs> Bakayım. Oh. Sana bir hayat vurmuş, bir de ben vurdum zaten. <laughs> Mortal Kombat efekti. Oh yeah. Yalnız bu çıkan ses ketçaplı spagetti sesi. Bak iyi dinleyin. Yani <laughs> spagettinin içine ketçap atmışlar. Onu böyle yapmışlar. Sesi kaydetmişler. Ha, bu daha başka bir sesti. Bak bu daha gerçekçi bir sesti. Ya ben ne yapacağım? Burada çok oyalandım. Ben şöyle biraz koşayım. Burada bir şey var herhalde. Bakayım. Kapıyı kapatamıyor muyuz? Eğer içeri girerlerse var ya. Eyvah geliyor. <gasps> Gördüm. Oo, geliyorlar. Ah. Çık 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 yukarı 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 çık çık. Yukarı çıkmamın sebebi on iki M dedi. on iki metre diyor yani. on iki metrelik bir mesafe yok orada ama herhalde yukarıyı kastetti. Ben artık bunu bulmak istiyorum burada. Yani o kadar çok vakit geçiriyorum ki sıkıştım buraya. Ateşlendim ya. altı metre. Aa, yukarı çıkacağız daha. Aa, orada bir şeyler var işte. Hangisi? Bakayım. Yok, onu istemiyorum. Bırak. Zaten bir sürü borumuz var evde. Bir de tahta vermedi bize. E daha nerede? Ha, daha üst katta. üç metre. Tamam, on iki metre olabilir. Demek ki iyi hesaplamışlar. <laughs> Aa, şimdi bir şey diyeceğim ama. <laughs> İşte görevi dinleseydik bunu daha kolay yapabilecektik.
Crane here.
Böylelikle ne oldu? Teorimin, kendi teorimi kendim
Okay, I met this doctor, scientist type. They've got him set up in a sort of research trailer and he's working on a cure for the virus.
karalamış oldum. Bize söylemiş ki şu evin çatısına çık.
His name is Zere. Hello?
Oradan daha iyi sinyal alacaksın.
Do you copy?
Telsizle böylelikle konuşabilirsin. Ben de ne diyordum? Dinleme görevleri, işaretlere git vesaire vesaire. Dolayısıyla tamamen saçmalıkmış. Yani dinlememiz <laughs> gerekiyor.
Your stolen file still takes top priority though, right?
Şu anda bunu anlatırken diğer görevi dinlemiyorum. Bu doğrultuda gitmeye devam. <laughs> Çok başarılı, çok. Affirmative. We find like the single search. Okay.
Jade, it's done.
Thank you. Havai fişeklerle zombilerin dikkatini başka yöne çekiyoruz. Ondan sonra girip arabalarla ilgili bir şey yapıyoruz. Patlatacağız mı? Ne yapacağız? Onu çok anlayamadım. Ama şimdi hep beraber göreceğiz. Öncelikle elime havai fişeği almam gerekiyor. Oo, bu ne? <gasps> Bunun hasarı kaç? Ah, efsane item var. Envantere girebilirsem.
Aa, okey. Upgrade, upgrade bir şeyler bir şeyler. Pipe wrench bakayım. <gasps> otuz dokuz. Elimizdeki yirmi dört. Hemen bunu elimize alalım o zaman. Firecracks. Bunları nasıl kullanıyoruz? Ha böyle. O ne? Ha gidin oraya. Gidin abi hepiniz oraya. Sana da, siz de şu tarafa gidin. Siz de o tarafa gidin. Ha, bu kadar beceriksiz olunur ancak yani. Öyle söyleyeyim bak. Hepsini bitirdim şimdi. Gitsenize. Ne yapmam lazım burada? Bak yıkacak şimdi. Aa, la, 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 la. Kaç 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 kaç. Şunu da yapmamız lazım. Bir dakika. Şuraya bir havai fişek atalım bir tane daha. Gidin oraya, gidin oraya. Bana gelmeyin. Git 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 git. Oraya git, oraya oraya. Şunun üzerine çıkalım. Siz de şuraya gidin. Git oraya git. Bana gelme. Gidin oraya git. Aa. <laughs> Salağa bak. <laughs> Tuzağa yakalandı. Şunları bir daha şuraya çekelim. Burada zombi kalmadı. Ne oluyor? Çığlık falan atıyorlar bunlar. Aç şimdi bunu. Oh, temizledik. Onlar yalnız var. Bizi bir yakalalarsa pişman olacağız yaptıklarımıza.
All done with the car, Spike. Spike, these freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it?
Son anda.
Shit.
<laughs> Şuradan atlayalım.
Okay.
Şimdi gitmemiz gereken yeri görüyorum buradan. Oraya doğru koşmamız gerekiyor. Abi biz, biz zaten yüksek bir mekanda. Burası nasıl bir mahalle böyle? Girintili çıkıntılı. Şimdi şuraya gitmemiz lazım. Hop zıpla. Koş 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 koş. Ha, burada bir şey var. Olay ne? Olay ne onu anlayalım. Buradaki olayı anlamamız lazım. Zıpla yukarı. Evet. Okey. Bakalım. Ha, burada bir şey yapacağız.
Quite a contraption you got here.
Prepare light traps for the night mission. Aa, gece görevi için, gece görevleri için ışık tuzakları açıyormuşuz bu arada. Daha üç tane daha var yalnız. Ay çıkı. Tutun yukarı, bir tanesi de burada. Aa, niye oraya atlıyorsun? Yukarı çık. Kafayı yemedin. Neredeyim ben? Bir saniye, bir kendimi görebilir miyim? Hatta nerede olduğumu görmek istiyorum ben. Atla şuraya. Bir tanesi de burada. Aç bunu da.
Geri kaldı iki tane. Diğer ikisine gidiyoruz şimdi. Orada gene zombiler görüyorum. Bir tanesi şurada, bir tanesi burada. Çok yakında bir zombi var. Ha, orada bak, o yapıyormuş sesi. Demek ki. Bana iki dakika müsaade edin. Bu ışıkları açıp sizi daha fazla rahatsız etmeyeceğim. Şuraya bak. Walking Dead ya. Tam bir Walking Dead ya. <laughs> Aa, bir saniye, yukarı çıkmak istiyorum ben. Fazla aşağılarda, alçaklarda uçmayalım biraz. Agility level up diyor. Agility level up. Aa, burada. Okey. <laughs> Ha şimdi buradan oraya atlayacağız. Onu tutacağız. Ondan sonra nikah salonu. Ah. Ah, bunu tutamasaydım bir daha bırakırdım. Bir daha atlamakla uğraşmazdım. <laughs>
Okay, lights are all set.
Okey. Sıra ötekisindeymiş. Acele etmem gerektiğini söyledi. Gece olmaya başladı. Gece olduğunda biraz kötü bir şeyler olacak. Onu hissediyorum ben. Onun için biraz hareket ediyorum. Biraz daha hareket ediyorum. Biraz daha hızımızı biraz daha arttırıyoruz. Biraz daha, çok az daha ama çok fazla değil. Aa, bunu da kapattık. En zorunu üçüncüde yaptığımız için bu daha kolay kaçtı. Yapmamız gereken ne şimdi?
Fuck, Spike, the whole goddamn district went down. What the hell's going on?
Bütün caddenin elektriğini gitti yani bir anda. Bize görev veriyorlar. Görevi yapıyoruz. Başka bir soruna yol açıyor. Onu düzeltmek için başka bir görev alıyoruz. Çok mantıklı. <laughs> Şimdi tuzakları çalıştırdığımız için elektrikle ilgili bir sorun yaşadık. Bu elektrik sorununu düzeltmek için bir yere gidiyoruz. Çok kısa sürede elektrik, elektrikleri çalışır duruma getirmemiz gerektiğini söylüyor. Ha, burada bir yerde o zaman. Buradan yukarı çıkabiliyor muyuz? Neyse ki çıkabiliyormuşuz. Şunu açacağız şimdi.
Fuck, what is this?
Bu ne lan? Kaç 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 kaç. Aa, bu zombilerin babası. Bununla nasıl uğraşacağız? Neyse ki yavaş. Bakayım. Bakayım. Aa! <laughs> <laughs> O kadar da yavaş değilmiş. Yapmamız gereken ne? Bunu öldüreceğiz mi? Sağda solda bir şeyler var mı? Bunu böyle... Aa, dur bak şurada tüp var mesela. Kafayı çalıştır. Kasları değil kafayı çalıştır. Yukarı çıkabiliyor mu bu? Çıkamıyor. Burada rahattayız. Biraz nefes <laughs> alalım burada. Aa, o neydi? Yanımdan bir şey mi geçti? <laughs> Antene falan korkmaya başladım ben. Gas pipe. Başka ne var burada? Başka bir şey yok. Peki o zaman burada ne var? Şu ne? Ne olur bana silah falan verir misin? Silah falan ver, şu aşağıdakini bir indireyim ben. Yoksa başka türlü indiremeyeceğim. Oo, burada bir dakika. Kırmayalım. Bir tane lockpick'im var zaten. Lockpick'im. Lockpick'im var bir tane. Açtım. Silah şöyle. Ya bir tane şey bile versen olur. Pistol. Ha, ha. Bundan ne yapayım? Kahve. Kahve mi atayım? Herifin üzerine kahve mi serpiştireceğiz? Ne yapacağız? Çok faydalı bir şey. Çok inanılmaz faydalı bir şey. En ihtiyacım olduğu anda çöplerin içerisinde bir şey bulabilir miyiz? String. Ne o? G-string mi? <laughs> Geliyor mu mesela bu arada? Bizim burada olduğumuzu seziyor mu? Çok sezebilen bir zombi değil. Biz gördüğü anda harekete geçti ama. <gasps> Bunun yanından kaçabilir. Aa! Şu anda bunu hemen açıp mesela bir şey yapamıyor muyuz? Bunu yenmemiz mi lazım? Buraya girsek ne olur? Orada da zombi var ya. Oho, sen bizi ne yaptın? Şuradan bir çalım atayım. Şuradan. Aa, çalım. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Önce onu buraya çekeceğiz, tamam mı? Önce onu buraya çekeceğiz. Mesela şurada bize vursa. Tüpe vurup kendini hasar ver. Kaç şimdi? Ne oluyor? Aa, vurmadı. Bir dakika, buraya çekelim. Gel buraya, gel buraya. Gel. Oo, çok yakında. Çık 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 çık. Oh, ses içimdeydi, ses içimdeydi. Çok stres yaptım. Ah. Uf, adrenalin. Had safhada. Ha, buraya girdik. Burada ne var? Yakalanıyordum ya. Yakalanıyordum ya orada. Orada yakalanıyordum ya. Ah, hep şey gibi korku filmlerindeki şöyle hep böyle ayak bileğinden tutup bir çiki veriyor aşağıya. Öyle hissettim. Ayak bileğimden tutacak, aşağı çekecek beni. Ondan sonra benim
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
tersten okuyacak, okutturacak bana İstiklal Marşı'nı diye düşündüm ama <laughs> neyse ki kurtulduk.
Tamam, artık gitmemiz gerekiyormuş. Geceyi burada geçir... Geceyi burada geçir... geçirmememiz gerektiğini söylüyor. Çünkü... Oho, karanlık oldu. Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Ha, koş koş hemen, koş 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 koş, at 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 at. Kaç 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 kaç, hiç uğraşamayacağım. Hiç uğraşamayacağım. Bir dakika, şeyi nasıl açıyorduk? Işığı nasıl açıyorduk? Işık açıyorduk bir şekilde. Ha böyle. Aman abi. Aman abi, ışığımızı açalım. <laughs> Aydınlık gidelim. Find shelter in a safe house. Ha, okey. Safe house bulmamız gerekiyor. Orada günü geçireceğiz. Bence o yani. <laughs> Ama benim tahminlerimi biliyorsunuz. Çok başarılı olmadığım için tahminlerde farklı şeylerle karşılaşmamız olası. Bu zombiler çirkinleşiyor mu acaba geceleri? Öyle bir şey görmüştüm ben, hatırlıyorum böyle. Daha mı hızlı oluyorlar, daha bir çekici oluyorlar, daha bir seksi oluyorlar. Seksapati, seksapatileri atıyor <laughs> diyecektim ya. Seksapati nedir ya? Yeni bir kelime buldum yani. <laughs> Gene yeni bir... Ah, yeni, oldu, bir yumruk attı bize. Çelme çaktı giderken. Zombi çelmesi.
Zombi çelmesi.
Yalnız şey çok belli yani. Zombinin, zombinin sesi, zombilerin sesi, hatta hepsinin sesi aynı. Loop şeklinde bir ses kaydetmişler veya iki tane veya üç tane, o sürekli dönüyor böyle. Ble, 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 ble. Hep bu. Sonra tekrar başa dönüyor. Winamp vardı ya, müzik programı. Niye Winamp örnek verdiğimi hiç bilmiyorum. <laughs> Orada mesela bir şarkı bittiği zaman onu tekrardan otomatikman başlatıyordun ya, işte o sistem. Açıklamanın krallığına gelir misiniz? Hep beraber orada buluşalım. <laughs> Buradan aşağı atlasam ölmem ben. Neden biliyor musun? Because I'm a goddamn Iron Man. <laughs> Al işte. O kadar olacak. Kafayı kaybetmektense bacakları kaybetmeyi tercih ederim. Boş. <laughs> Boş konuştuk, ondan boş yani.
Oh, shit.
Diğer boş değil. Ha bunlar işte. Ne oldu? O neydi? Orada yeşil bir zombi gördüm ben.
The fuck is that?
Bak. Yeşil.
Hey, Doc. This is Kyle Crane.
Sarı yeşil karışımı bir şey. Biraz böyle açık renk.
I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters. It, it hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it?
Çok enteresan bir zombi gördüm. Şöyle bir şöyle bir zombi işte. Onunla ilgili bir, bir bilgiye sahip misin? Hiçbir fikrim yok. Hödede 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 diye gitti. Wait until morning. Artık güvendeyiz. Burada yatıp uyuyacağız.
Peki Dying Light oynadık. Devamını başka bir videoda getirebiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğendime tıklamayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios. Hop. Zombi oluyorum ben, hop.
Örneğin şu odaya baktığımız zaman Bonnie ve Chica'nın eksik olduğunu görüyoruz. Bonnie'yi burada bulduk. Artık Bonnie'yi aramamıza gerek yok. Chica da buradaysa Bonnie burada, Chica burada, bir de Fox.